Herkese günaydın. Bakar mısınız dışarıya? İstanbul yine kara büründü. Ve bayağı da yağıyor. Bakar mısınız? Gerçekten çok şaşkınım. Bu sene kara doyduk yani. Bakalım tutacak mı? Ne kadar yağacak? Çok güzel yağıyor ama. Ve rüzgarlı yağıyor. Şurayı görüyor musunuz? Bayağı böyle savruluyor yani. Sedat da çıktı bir saat önce. İnşallah yollarda sıkıntı yaşamaz bakalım. Arayacağım birazdan onu da. Bu sabah çorba içmeyi tercih ettik. Aslı çorba istedi. Bu sabah kahvaltımızı çorbayla yapacağız. Biz seviyoruz. İçine ekmek doğrayıp mis gibi çorba içeceğiz çocuklarla. Sanki dışarı çıkıyormuş gibi evin içinde böyle grand tuvalet hazırlanmama ne demeli. Ama modumu yükseltiyorum. Bana iyi geliyor. Zaten çok fazla vakit ayırmıyorum. beş dakikada bu makyajı yapıyorum. Bu da eski rimelim. Yenisi yukarıda kalmış. Birazcık yapıştı kirpiklerim ama. Neyse. Bu arada yine Kıvanç uyudu. Aşağı indim. Ortalığı toparladım. Kendimi hazırladım. Şimdi saçlarımı yapacağım. Şimdi saçlarım temiz. Bakalım deneyeceğim. Ve olacak mı merak ediyorum. Yap anneciğim. Bu arada ben size söyledim mi? Gerçi ben de yeni öğrendim onu. Ceyda bana wagmaşa almış. Benim geçenlerde doğum günümdü. Yani geçenlerde dediğim yirmi sekiz Şubat'ta benim doğum günümdü. Sedat da gelirken ufak bir pasta almış. Öyle kendi aramızda ailecek kutladık zaten. Abartmaya gerek yok yani. Kendi aramızda bir çay demledik. Pasta kestik, kutladık. Ben de bir videomda söylemiştim ya wagmaşa istiyorum diye. Herhalde Ceyda o videoyu izledi. Abla sana wagmaşa aldım dedi. Kardeşcağızım dedim. Teşekkür ederim ama keşke paranı harcamasaydın. <laughs> Mutlu oldum tabii beni düşündüğü için. Bu sefer oluyor bence. Ama tabii wagmaşayla daha güzel olacağını düşünüyorum. Bakın. Şaka maka otuz iki olduk bu arada. otuz iki yaşına girdim. Yaşımı soruyorsunuz. otuz iki. Güzel olmadı mı? Bence güzel oldu. Şey, dönem kadınlarının saçlarına benzedi.
Tamamdır. Biraz da sprey sıkayım. Sedat'ın spreyinden. Morfos. Ultra güçlü. Ya bana bir sorun, nereye gidiyorsun? <laughs> Kıvanç hala uyanmadı. Bir yarım saat, bir saat daha uyur diye tahmin ediyorum. Benim de ne zamandır şu dolaba bir giresim vardı. Çünkü birazcık dağıldı. İçini falan da silmem lazım. Şimdi hepsini çıkaracağım. Aşağı inecek olan şeyler de var. Buraları bir temizleyeceğim. Vaktim kalırsa aşağıdaki dolabı da düzenleyeceğim. Orada temizlik malzemeleri var. Size şu köşeleri göstereceğim. Buralardan nedense bu şekilde, yani bunun tahta parçası olduğunu düşünüyorum. Bunlar dökülüyor köşelere. Sürekli siliyorum ama sürekli yani. Bunlar sürekli böyle dökülüyor. Anlamadım yani neden. Çamaşır suyu bezimle buraları bir sileceğim. Diş ürünlerini koyacağım. Bu Asya'nın kapağı çıkmış. Şuraya benim bakım ürünlerimi koyayım. Deodorantım. Burada da böyle birkaç tane bulunduruyorum. Çünkü her zaman aşağı inemiyorum. Bazen burada da hani deodorant sıkasım geliyor, yüzümü yıkayasım geliyor. O yüzden şurada diş macunu. Ve burada da bir rimelim, bir rujum olsun. Bir tane lip balm. Kıvanç'ın pişik kremi, bu da bitiyor. Bir tane çocuklara tarak. Şöyle bir tane de ateş ölçer. Asetonumu koyayım. Başka başka başka. Ojelerimi aşağı indireceğim. Pamukları aşağı indireceğim. Şurada bir tane şöyle bir şey bırakacağım. Tamamdır. Burası tamam. Şu fısfısımı da koyayım.
Saçımı yapsam ne, dayanamayıp topluyorum yine bu arada. Biraz önce güneş açmıştı. Şimdi tekrar yağmaya başladı. Kar tanelerinin iriliğini görüyor musunuz?
Çok zevkli.
Çok güzel ya. Günaydın. Ne güzel uyudun yine sen öyle. Ne oldu? Şimdi de güneş açtı. Bugün hava çok dengesiz. Gel, gel kucağıma anneciğim. Gel bebeğim. Ama vallahi yüreğimi indireceksin sen benim. Gel şöyle. Allah'ım. Son videoma biraz önce bir yorum geldi. Şimdi onun üzerine birazcık konuşmak istiyorum sizinle. Ee, şey diye sormuş. Sana bir şey sorsam, hani sürekli bebeklerine durmadan kıyafet alan vloggerlar var ya, şey diyorlar. Yetişmiyor kıyafet. Ben senin hiç gereksiz bir şey aldığını görmedim. Sen nasıl yetiştiriyorsun? Demek ki sürekli bir şey almadan da yaşanabiliyorum. <laughs> Yaşanabiliyormuş. Sürekli zıbın yelek alıp paraları israf etmek. Neyse, burada şey yapayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki kıyafet yetişmesi konusunda ya ihtiyacı olduğu kadar var tabii ki. Yani ihtiyacı olsaydı, kıyafeti yetişmeseydi. E, nitekim ben de tabii ki ara ara Kıvanç'a kıyafet falan alıyorum. Ama çok da fazla böyle hani evi doldurmanın, dolapları taşırmanın bir mantığı olmadığının e, kanısına daha Kıvanç doğmadan zaten bunun kanısına varmıştım. Aslında çünkü çok fazla kıyafet alıyordum. Ve çocuk onları eskitemeden kıyafetler küçülüyordu. Asya büyüyordu. Ben ta o zamandan karar vermiştim. Bir çocuğum daha olursa bu şekilde yapmayacağım. Sizin o izlediğiniz vloggerlar da gerçekten buradan güzel paralar kazanıyorlar. Ve tabii ki çocuklarını almak istiyorlarsa her şeylerini alabilirler. Hani orada bir sıkıntı yok. Ee, ama normal olan o değil. Size bunu söylemek istiyorum. Yani o izledikleriniz Türkiye gerçekleri değil. Hani e, onları izleyip ben neden yapamıyorum, ben neden alamıyorum falan diye kesinlikle düşünmeyin. Onlar çok çok ufak bir kısmı. Şu anda Türkiye'nin gerçekleri çok başka. Yani ben de aynı şekilde yaşıyorum o sıkıntıları. Yani her şey o kadar pahalı ki markete bir gidiyorsun. Zaten bütün parayı markette bırakıp dışarı çıkıp bir yemek bile lüks oldu artık. Ne kahvaltıya gidebiliyorsun, ne akşam yemeğine gidebiliyorsun.
Yani üstüne başına bir şey alabiliyorsun. Yani bir şey alırken on kere düşünüyorsun. Gerçekler bunlar. Gerçekler onlar değil. O yüzden kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Ama şöyle de bir şey var. Çocuklar çok az bir kıyafetle de büyüyebilir. Ee, sadece onların istediği tek şey sonsuz sevgi. Aslında çok fazla oyuncak, kıyafet. Ya çok fazla alıyordum ama e, aslında onların ihtiyacı olan şeyin sadece sevgi, ilgi, şefkat olduğunu gördüm. Tabii ki çocuklarımız için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Biz de aynı şekilde anne baba olarak. Bunu da videonun içinde cevaplamak istedim. Çünkü e, bu konu hakkında çok konuşasım var. Yazarak anlatamazdım muhtemelen konuşmak istediklerimi. O yüzden cevapladım. Geçenlerde bir videoya da bir arkadaş şey yazmıştı. Günün sorusu gibi bir şey yapabilirsin her videonda. Bir önceki videonda işte sana ilginç, değişik bir soru falan geldiğinde videonda yanıtlarsın diye. Bu şekilde başlatmış olalım mı bilmiyorum. Yani her videomda cevaplamam muhtemelen. Çünkü değişik, hani daha önce sizin bilmediğiniz ya da benim konuşmak istediğim bir konu olur mu bilmiyorum ama olursa bu şekilde konuşuruz. Verdiğim her şeyi ne yapıyor biliyor musunuz Kıvanç? Önce yere koyuyor. Böyle bastırıyor, nasıl bir yapısı olduğuna bakıyor, ondan sonra yiyor. <laughs> Nasıl bir şey bilmiyorum. Muz veriyorum mesela, elma veriyorum. Sert bir şey de olsa mesela kraker, balık kraker falan. Onu mutlaka yere koyuyor ve üstüne bastırıyor. O yüzden önce ben tattırıyorum. O şekilde koymuyor yere. Önce bir tadına bakması lazım. Test etmesi lazım. Bu bebekler gerçekten çok ilginç. Sevgili eşim biraz önce mesaj attı. Tantuni alayım mı dedi. Ben de tamam dedim. Zaten evde yemek yoktu gibi bir şey yani. Karnıyarıktan iki parça kaldı. Çünkü Asya zaten yemiyor. Kıvanç'a da vermiyorum. Çünkü içinde biliyorsunuz nikotin var ve bebeklere önerilmiyor iki yaşına kadar. Biz de iki parça yemiştik. İki parça bugüne kalmıştı. Ben de iyi dedim, hadi yanına pilav yaparım tekrardan. Ya da bir çorba yaparım. Yarın yemek yapmam diye düşünmüştüm. İşte bu akşam biraz çorba yapacaktım. Yayla çorbası yaparım diye düşündüm. Sedat öyle mesaj atınca ben de vazgeçtim çorba yapmaktan.
Anne ben
Artık onu yarın yaparız. Al bakalım.
ki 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 ati ati ati
Sofrayı şimdi hazırlıyorum. Kıva- <laughs> Kıvancı mama sandalyesine koydum çünkü. Çünkü çünkü biliyorsunuz zaten. Tamam. Kıvanç bak. Asya resim çizmeye bayılıyor. Değil mi?
Ee, bunun kalemi kayboldu artık, şu, şu kaşıkla yapıyorum.
Evet, kalemi kayboldu. Bu da aşırı güzel bir şeymiş yalnız. Elektronik tahta mı diyorlar buna?
Bakın arkadaşlar, şurada çöp var ya.
Çöpü var ya, o hemen siliyor. <laughs> Sen ismini yazmayı biliyor musun? Evet, bu en sevdiğimiz.
Adını...
Tamam, Cleo'yu biliyoruz.
<laughs>
O senin en sevdiğin çizgi film. Sen kendi adını yazmayı biliyor musun?
Ay dur, sen nasıl yapılıyordu ya?
Böyle. Çok güzel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hani?
<laughs> Aç aç seni be
Burada mıyız?
Tantuni, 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 tantuni.
aç aç seni bekliyoruz. <laughs> O da gülüyor ya.
Eki.
Tantuni tantuni.
Ne yapıyorsun?
Eee
Ee,
şey yapıyor.
<laughs> Kürdan arıyor. <laughs>
Şurada ne yapacağım?
Ee, kürdan koyuyor.
Fantasy. Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you to my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you to my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. I don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we cross the line. Oh, you were making me cry. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you to my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you to my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you to my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you to my fantasy.
Fantasy, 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 fantasy. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something good, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place to meet, a place to be. I'll let you in my fantasy.
Getir'den su söyledik çünkü evde gram su kalmamış.
Aslında şöyle çekip versene çocuğun
Aslında damacana söyleyecektik ama yemek yani bana bir getirmiyordu.
Bak şimdi nasıl meraklı, bak şimdi. Bak şimdi saldıracak direkt.
Kapatmışlar. <laughs> Evet ama orada temizlik malzemesi var oğlum. Ve su ne kadar olmuş biliyor musunuz damacana? yirmi dört lira.
Sen niye bunlardan alıyorsun aşkım? Buna kaç para verdin?
Hatta Sedat dedi ki <laughs> bana zorla arıtıcı aldıracaklar dedi.
Buna kaç para verdin?
Onlar indirimdeydi.
Yani?
Altılısı on yedi liraya düşmüştü. İki tane aldım.
on yedi, on yedi, otuz dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört.
Ama bunu almak zorundaydık diye aldık. Evde su yoktu. Ve hayır beş litrelikler yoktu.
O ne ya?
Ben böyle su sipariş ettiğimde falan neden arıtıcı taktırmıyorsun diye soruyorsunuz. Bak şu kaşık atmış. İşte arıtıcı taktır daha rahat edersin diye yazıyorsunuz. Vallahi ne yalan söyleyeyim pek düşünmemiştik. Düşünmüyorduk ama artık düşünmeye başlasak mı diye ben de düşünmeye başladım yani. Sorgulamaya başladık. Neyse şöyle su aldım. Biz idare etsin diye. Çünkü başkaşken bunlar indirimdeydi ikisi.
Bir daha ama yok.
Çamaşır suyu aldım. Oğlum bir onu getir. Hop gel. Bir de şöyle mutfak fısfısı aldım. Bitmişti. Ben bunu çok seviyorum. Favorim bu. Oğlum uyuyacağız. Kıvancın da üzerini değiştirdim. Önünü var ya full su yapmış. Ağzı aktığı için. Yeniden diş çıkarttığı için önünü ıslak etmiş. Üstünü değiştirdim. Şimdi uykuya gidiyoruz.